Nevruz nerede? Nevruz nerede?
Bir saniye.
Evet, değerli basın mensupları, İnsan Hakları İnceleme Komisyonu'na bağlı olarak çalışan Hükümlü ve Tutuklu Hakları İnceleme Alt Komisyonu olarak dün Erzurum'da bir cezaevi ziyareti yaptık. Bugün de Erzincan'da cezaevi ziyaretimizi gerçekleştireceğiz. Burada tüm siyasi partilerimizin birer milletvekili var ve içeride bulunan, devlete emanet olarak teslim edilen mahkum ve hükümlü ve tutukluların durumları, çalışma, içerideki yapılan işlemler ve problemler varsa tespiti ve bunları iyileştirme ile ilgili neler yapabiliriz? Bununla ilgili bugün burada bir çalışma gerçekleştireceğiz. yirmi sekizinci dönemde üç tane daha önce yapmıştık. Dün bugünle beraber beş ilimizde, toplam beş ilimizde cezaevi ziyaretleri gerçekleştirmiş oluyoruz. Ben öncelikle hem Erzurum'da hem de Erzincan'da bize gerçekten güzel ev sahipliği yapan başta sayın valilerimize, değerli bölge milletvekillerimize, Sayın Mustafa Bey'e çok teşekkür ediyorum. Biz yine içeride tespitlerimizi yapacağız ve e, sağ olsun yapı raporlarımızla birlikte e, üst kuruluna teslim edeceğiz. Ondan sonra gerekli tavsiyelerde bulunacağız. Çalışmalarımızın verimli sonuçlarını alıyoruz. Dün Erzurum'da söylemiştim. E, çocukların hafta sonları görüşleriyle ilgili. Yine e, bununla ilgili çok fazlasıyla yaptığımız tavsiyelerin karşılığını görüyoruz. Bu da bizi mutlu ediyor. Çünkü dediğimiz gibi neticede insan odaklı çalışıyoruz. İnsanı, ins, e, Yaradan'ı seviyoruz, Yaradan'dan ötürü. Yaratılanı seviyoruz, Yaradan'dan ötürü. Dolayısıyla düsturumuz e, iyi çalışmalar, güzel sonuçlar elde etmek istiyoruz. Ve içerideki mahkumlarımızın da insani, insan onuruna yakışır şekilde cezalarını çekip topluma ıslah olarak dönmeleri için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Bu çabalarımız, çalışmalarımız bu yöndedir. Teşekkür ediyoruz.
Soru sorabilir miyiz?
Evet. Tabii buyurun.
Efendim, en çok karşılaştığınız e, sıkıntılar neler?
Şimdi genelde cezaevlerinin içerisinde karşılaştığımız sorunlar e, tabii bölgesel değişebiliyor. Bazı yerlerde suyla ilgili sıkıntılar yaşıyoruz. Bazı yerlerde yemekle ilgili sıkıntılar görülüyor. Ama şunu özellikle belirtmek, belirtmek istiyorum ki e, tüm personelin hükümlü ve tutuklara karşı özel bir muamelesi, özel bir şiddeti söz konusu değil. Belki bireysel bazı hatalar olabilir. Bunu görüyoruz. Bireysel hataları tespit ediyoruz. Bunu da e, devletimiz ve ilgili bakanlık e, gerekli çalışmaları idari ve yargısal olarak çalışmalara devam ediyor. Onlara gerekli cezalar veriliyor. Bu bizi memnun ediyor. Çünkü dediğimiz gibi yirmi beş otuz yıl önceki, daha doğrusu doksanlı yıllarda, seksenli yıllardaki cezaevleriyle karşılaştırdığımızda bu yön bizi sevindiriyor. Tabii e, bölgesel e, bazı hatalar olabilir, sıkıntılar olabilir. Bizim amacımız da bu zaten. Bunları tespit etmek, bakanlığa bildirmek ve gerekli tedbirleri, çalışmaları yapmalarını sağlamak.
Ramazan Bey. Şimdi tamam.
Sen şeye mi geçtin? Biz iyi güzel.
Kalabalık doğru komiserim de başsavcı bey içeri karşılama noktasında.